yirmi yıl sonra bile nasıl görüneceğinizi öğrenebilirsiniz. Peki nasıl olacak diyorsanız bak bu güzellik salonu çok güzelmiş diyerek başlıyoruz. Hadi gelin. yirmi yıl sonra bile nasıl gözükeceğimizi öğrenmek mümkün mü? Peki bunu nasıl öğreniyoruz? Yani yaşlanmadan yirmi yıl geçirebilir miyiz?
Evet, yirmi yıl sonra nasıl görüneceğimizi görebiliyoruz. Peki bu nasıl mümkün? Sizleri işlem öncesinde cilt analizini alıyoruz. Cihazımızla birlikte yirmi yıl sonra kendinize bakarsanız nasıl görünürsünüz, kendinize bakmazsanız ve dediklerimizi uygulamazsanız nasıl görüneceğinizi de görebiliyoruz. Cilt analiz cihazımızda sizin kırışıklık oranınız, nem oranınız, akneleriniz ve güneşten kaynaklı lekelenmelerinizi görebiliyoruz. Cilt analiz cihazındaki verilerden sonra cildinize uygun ürünleri belirliyoruz. Onun öncesinde cildinizi temizlememiz gerekiyor. Siyah noktalarımız, yağ bezelerimiz ve ölü deriden cildimizi arındırıyoruz. Sırasıyla krem, serum ve maske ürünlerimizi cilt bakım cihazıyla birlikte cildin alt katmanına ulaşmasını sağlıyoruz. Daha sonra led terapi uygulamamıza geçiyoruz. Led terapi ciltteki farklı sorunlara göre özel ışıklarla uygulanan bir yöntem. Kırmızı ışık cildi sıkılaştırıp canlandırırken mavi ışık sivilceye neden olan bakterileri yok etmeye yardımcı olur. Yeşil ışık ise leke görünümünü azaltır ve cilt tonunu dengeler. Led terapi düzenli yapıldığında cilde daha sağlıklı ve parlak bir görünüm kazandırır.
Peki bizim cilt bakım rutinimiz nasıl olmalı? Güzel, ışıl ışıl, pırıl pırıl bir cilde sahip olmak için neler yapmamız gerekiyor?
Cilt bakım rutini üç aşamadan oluşuyor. Günlük, haftalık ve aylık olarak. Günlük bakımımızda cildimizi temizliyoruz. Güneş kremimizi sürüp üç saatte bir yenilememiz gerekiyor. Haftalık bakımlarımızda cildimizi yine temizleyip peeling ve maske uygulamanızı yapabilirsiniz. Ayda bir de kendinizi profesyonel ellere bırakmanız gerekiyor. Maviderm sayesinde yirmi yıl sonra da genç kalabilirsiniz.